Kitap Yorumları Podcast'e hoş geldiniz.
Ölü bir yılan gibi yatıyordu aramızda. Yorgun, kirli ve umutsuz geçmişim. Oysa bilmediğim bir şey vardı sevgilim. Ben sende bütün aşklarımı temize çektim.
Murathan Mungan'dan, Yaz Geçer kitabından bu çok etkileyici dizelerle başlıyoruz bugün. Senin için özellikle bu kitaba ve bu açılış şiirine biraz daha yakından bakacağız.
Evet.
Kaynağımız da Mungan'ın 1992'de Metis'ten çıkan kitabın ta kendisi. Amacımız aslında bu dizelerin arkasındaki o yoğunluğu, kitabın genel havasını biraz hissetmek, anlamak.
Kesinlikle. Yalnız bir opera başlığını taşıyor bu bölüm ve bu dizeler hani sadece bir şiir değil gibi, daha çok bir ilişkinin muhasebesi sanki.
Muhasebe, evet.
Özellikle o son dize, yani ben sende bütün aşklarımı temize çektim. Bu çok katmanlı, geçmişle yüzleşmek ve bir aşk üzerinden kendini yeniden tanımlamak gibi.
Hı hı. Çok güçlü bir kendini yeniden kurma ifadesi gibi değil mi? Ama sonra şiir devam ediyor ve bir terk ediliş de var.
Evet, orası da var.
Anladığındaysa yapacak tek şey kalmıştı sana, bütün kazananlar gibi terk ettin.
Evet.
Bu keskinlik, yani o temize çektim diyen kişinin terk edilmesi.
O kazananlar gibi terk etmek ifadesi de ilginç. Yani bir güç dengesi de kuruyor sanki. Belki de o temize çekme biraz da terk edilenin geriye dönük kurduğu bir hikaye, bir savunma mekanizması belki de.
Olabilir, evet.
Mungan zaten bu bölümde, yani yalnız bir operada bu tür kırılmaları, farklı bakış açılarını çok işliyor. Şiirsel metinlerle daha böyle anı gibi duran düz yazı parçacıklarını iç içe geçiriyor.
Evet, o yapı dikkat çekici.
Yaz başıydı gittiğinde gibi hatırlamalar var mesela. Ya da benim sana erken, senin bana geç kaldığını gibi ifadelerle zamanlamanın o kaçırılmış anların altını çiziyor. Hani şimdi biz neyiz biliyor musun sorusuyla da o ayrılık sonrası boşluğu sorgulamayı derinleştiriyor.
Bu zamanlama meselesi erken ve geç kalma kitabın adına da yansıyor sanki. Yaz geçer, mevsimler gibi aşklar da geçiyor mu demek istiyor.
Tam olarak öyle. Bence kitabın ana damarlarından biri bu. Sadece bir başlık değil, kitabın bütün melankolik tonunu, yaz zamanlı akışını, aşkı ve tabii kaybı işlediğini gösteriyor.
Hı hı.
Mesela ilerleyen bölümlerde yaz sonu şiirleri var. Sonra yaz bitti diye bir bölüm daha. Oradaki bir dize çok iyi özetliyor bence. Yazın bittiği her yerde söylenir söylenmeyen şeyler kalır geriye.
Oo, evet. Çok güzel. O söylenmeyenler.
Aynen, o bitişin hüznü kadar o ifade edilememiş şeylerin yükü de var. Ama sadece bu değil, bazen tek bir imge üzerinden de çok şey anlatıyor Mungan. Şey gibi, bilardo topları şiiri var mesela.
Evet, onu da gördüm.
Orada yazgını hep başkalarının ıstakalarının insafına bırakıyorsun diyor. Tek bir görüntüyle hayat üzerindeki kontrol kaybını, o pasifliği çok çarpıcı anlatıyor bence.
Gerçekten çok güçlü imgeler. Bu örnekler bile Mungan'ın dilinin ne kadar yoğun olduğunu gösteriyor. Yaz Geçer belli ki çok önemli bir kitap ama külliyatı da epey geniş sanırım.
Elbette çok geniş. İşte Osmanlı'ya dair hikayat, Sahteyan, sonra Kum Saati, Eski 45'likler, Metal, Oyunlar, İntiharlar, Şarkılar.
Bayağı bir liste var.
Evet, Mürekkep Balığı, her biri farklı dönemleri, farklı temaları yansıtıyor. Ama Yaz Geçer'deki o aşk, zaman, bellek, kayıp gibi izlekler başka kitaplarda da farklı biçimlerde, tonlarda karşımıza çıkabiliyor. Hepsi birbiriyle konuşuyor aslında.
Murathan Mungan'ın şiir dünyasına yaptığımız bu kısa giriş umarım sende de bir merak uyandırmıştır. Eğer bu atmosfer, bu dil hoşuna gittiyse tabii ki Yaz Geçer başta olmak üzere diğer kitaplarını da keşfetmeni öneririz.
Kesinlikle hepsi ayrı birer dünya.
Her biri kendi içinde ayrı bir derinlik sunuyor.
Bitirirken belki aklımızda şu soruyla kalabilirsin. Şairin dediği gibi aşklar gerçekten temize çekilebilir mi? Yani geçmiş tamamen silinir mi? Yoksa her bitiş geçmişe sadece yeni bir anlam katmanı mı ekler? Mungan bu cevabı biraz da okurun kendi deneyimine, kendi yorumuna bırakıyor gibi. Ne dersin?